Ey dostum, araban mükemmel ha.
Merhaba pislik.
Pislik mi?
Lanet adam.
İstiyorum dostum.
Ne diyorsun cüce?
Lanet olsun. Yolu aç, yolu aç. Yolu aç arkadaş geç.
Cücük.
Seninle daha sonra görüşeceğim seni lanet olası pislik.
Lanet olsun. Niye cücük diyorsun ki CJ ya?
Abi o da bana laf etti.
Lanet olsun o CJ, farkında mısın ha? Lanet olsun, dünyada görebileceğin en değerli adamlardan biri.
Farkındayım abi. Doğru diyorsun abi.
Uyuşturucu baronu.
Steven,
Haklısın abi.
bu güzel bir şey hak etti aslında. Göstereyim mi buna sihirli şeyi?
Lanet olsun, hayır hayır olmaz CJ. Bu da olmaz.
Ne göstereceksin?
İsmin ne lanet tofaş sürücüsü?
Boyun kadar şeyin de küçüktür senin.
Oh my god, lanet olsun.
Uzaklaş buradan dostum.
Dostum arabanın önünden in. Ne yapıyorsun araba önünde?
Lanet olsun, seninle tanışmamız lazım.
Hey dostum, buradan uzaklaş.
Seni çok sevdim adam. Cesur bir adam.
<coughs> Eyvallah dayıcığım.
Cesursun.
Buradan uzaklaş senin lanet olası pislik.
İsmin ne lanet adam?
Benim ismim Selim dayı.
Selim. Gel bakalım.
Senin ismin ne?
Ben Steven. Tanıştığıma memnun oldum Selim.
Sıkıntılı birine benziyorsun.
Bana sıkıntılı olmadım. Sıkıntılı olmam Selim.
Yanına yaklaşmaya korkuyordu.
Bu lanet CJ ile buraya geldik ve lanet insanlarla tanışmaya çalışıyoruz.
CJ. CJ.
Los Santos'tan mı geldi o?
Seni lanet olası pislik. Bir daha benimle öyle ters konuşursan bu arada
Amerika'dan.
CJ.
seni çok pis ederim.
Bu CJ'nin küçük versiyonu mu?
Ne var senin lanet pislik?
Bu az önce benim kim olduğumu sordu. Tanıt bakayım beni.
Dostum sen kendini tanıtsana bakalım.
Lanet CJ.
Aman dostum benim gözlerim neden sikişiyor?
Sen beni bir tanıt bakayım sen. Tanıt.
Lanet CJ, sana ben o cigarayı içme demedim mi?
Bu polis mi?
Dostum sen bu adamın kim olduğunu tanıyor musun?
Bu polis mi?
Kim olduğunu tanıyor musun ne aptal örümceği?
Siz nerelisiniz?
Biz Amerikalıyız, bunlar Türk.
Bu CJ'de mi Türk?
Bu lanet Los Santoslu.
Burada ne işi var?
Lanet olasıca ülkesinden def edildi.
Ne bok yedi de defedildi?
Lanet olsun, 5 yıldız dolaşıyordu etrafta, anladın mı beni?
Aa, sıkıntı o zaman.
Lanet olasıca CJ, çıkar bakayım emaneti.
Seni lanet olası oğlum.
Etrafta böyle dolaşırsa olacağı bu.
Los Santos'ta benim kaç tane leşim var biliyor musun sen, senin lanet olası pislik?
Boyu küçük ama icraatı büyük herhalde.
Lanet olsun, görüyor musun ha?
Oo dayı o ne?
Tadına bakmak ister misin
O ne?
Psikoloji bozuk.
sen lanet olası pislik?
Lanet olsun Selim, korkma, gel buraya, biz dostuz.
Korkma gel buraya. Bakıyor musun şuradaki
O ne? O ne?
Korkmuyorum CJ.
namluya?
Tutma, korkuyorum.
Seni lanet olası pislik.
Korkutma adamı. Korkutma adamı lanet. Gel buraya.
Beni bırakın gideyim dayı.
Selim, sen bizim dostumuzsun. Başın dara girince bizi bul.
Nasıl bulacağım dayı?
Sen bizi bulma, biz seni buluruz.
Anladım dayı.
Lanet olsun, seni çok sevdim adamı.
Ben de seni sevdim dayıcığım. Dayı şu adamı kucakla da bir kaldır şuradan.
Seni lanet olası pislik, kalk aracın üstünden.
Lanet olsun. Selim, ailenin adını da duydum. Bizler arada bir şehire çıkarız. Ama bizi kimse bilmez. Sen de o şanslı kişilerden birisin, anlıyor musun? Hey hey.
Aman dayı.
Var mı benden bir isteğin?
Yok dayıcığım, biz de şehre yeni geldik.
Lanet CJ, arkadaşa hediye verecek misin he? Seversin hediye vermeyi.
Seni lanet olası.
Hediye diye
Dostum o zaman arkadaşa benim küçük emaneti hediye edelim mi? Ne dersin bu duruma?
Yo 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 yo.
Oo, olur olur, hediye edelim he.
Olur olur. Gel dostum
Yok yok yok.
Göster bakalım silah.
buraya. Gel, hayır
Silah
Yok aman aman.
dostum.
verecek sana Selim, silah silah.
Silah vereceğim sana.
Dayı bak çok
Gel dostum.
CJ,
tehlikeli duruyor.
Gel buraya gel.
CJ hediyeleri sever adamım he.
Zencilerden korkulur. Çıkarmasın molotofu.
Korkma sen lanet olası pis.
Boyu küçük olduğuna bakma. İcraatı büyük, anlıyor musun he?
Dayı bu çıkaracak gibi ha.
Yok, o sana silah verecek.
Nasıl verecek? Silah ki kime verir bu devirde?
Al senin lanet.
Harbi verdi lan.
Lanet olsun, sen bizi tanımıyorsun herhalde. O CJ, tanımıyor musun beni?
Sağ ol ahbap, sizi çok sevdim.
Sağ ol senin lanet olası pislik.
Lanet olsun.
Kendine iyi bak.
Tamam.
Tanrı yanında olsun.
Lanet olsun, sen ne yapıyorsun he? Bu adam bizim patronumuz ama biraz psikolojisi bozuk.
Var mı abi bir isteğiniz? Bu mu sizin patronunuz?
Evet evet.
Var mı abi benden bir isteğiniz?
Lanet olsun. Kendine dikkat et Selim.
Siz de abi görüşürüz.
Görüşürüz.
CJ teşekkürler kardeş.
Lanet olsun. İkide bir buradan geçiyorsun ha.
Kendine iyi bak sen lanet. Seni lanet Selim, ne yapıyorsun dostum? Az daha dikkatli olmaya çalışsana.
Dostum size selam vereceğim diye kaza yaptım. Düdük çalıyordum.
Aman dostum. Sakin ol. Aracı galiba senin çevirmen gerekiyor.
Çevireyim mi?
Aman dikkat ol.
Kaslarım konuştu.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz CJ abi.
Tanrı seni kutsasın dostum.
Sağ ol CJ abi, sen de kutsasın.
Sağ olasın dostum.